CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun geçtiğimiz yıl grup toplantısında yaptığı konuşma ona 80 bin liraya mal oldu. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'a yönelik sözleri nedeniyle açılan manevi tazminat davasını kaybetti.
Firavunlar halkının içinde bulunduğu durumu asla göz önünde bulundurmazlar. Onlar kendi saraylarına, kendi güçlerine, yarattıkları güçlere inanırlar. Kibir iktidarı bu iktidar. Biz hep beraber bu ülkenin insanları olarak fakirin fukaranın hakkını koruyacağız. Firavunlara yol göründü, göstereceğiz onları, göndereceğiz onları.
İşte bu sözleri ona pahalıya patladı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kişilik haklarına saldırı iddiasıyla tazminat davası açtı. Davada 250 bin lira talep edildi.
Hortumculuk konusunda kimse eline su dökemez. Devletin hazinesi nasıl birilerine peşkeş çekilir? Bunu en iyi bilenlerden birisi. Ama vatandaşın sorununa çözüm bunu bilemez.
Ankara 3. Asliye Hukuk Mahkemesi'nde görülen davada karar verildi. Kılıçdaroğlu, yolsuzluk, tefecilik ve firavun olmakla suçladığı Erdoğan'a 80 bin lira tazminat ödeyecek.
İşte bu ara bir 80 bin lira daha kazandım. Adamın işi gücü yalan. Adamın işi gücü iftira.
Kazandığı tazminatı partisinin Kızılcahamam'daki kampında konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan böyle duyurdu. Kılıçdaroğlu'nu yalan söylemekle suçladı.
O iftira attıkça, o yalan söyledikçe yargıda sağ olsunlar onlar da kararlarını olumlu şekilde veriyorlar.